Çocuklar merhaba. Bu hafta Bilişim Haftası 1 ve 7 Mayıs arası arkadaşlar Bilişim Haftası olarak kutlanıyor. Biliyorsunuz teknoloji artık çok fazla günümüzde kullanılmaya başlandı. Tabii ki siz de daha yeni başladınız teknolojiyi, bilgisayarı kullanmaya ama gün geçtikçe daha da iyileşiyorsunuz bu konuda. Yani daha da ileriye gidiyorsunuz. Ben bunu hissedebiliyorum, anlayabiliyorum. İşte farklı resimler, tasarımlar, belki işte farklı kodlamalar, programlar yapabiliyorsunuz kendi kendinize artık. Ama daha da ilerisi tabii ki de olmalı. Şöyle yapacağız. Bu hafta sizinle kodlama yapmak istiyorum ben. Şimdi size video yollayacağım. Bu videoyu izleyerek zaten daha önce yaptığımız bir şey ama tekrar bir pekiştirmiş olalım. Bu videoyu izleyin arkadaşlar öncelikle. Ondan sonra size attığım bir tane link olacak. Oraya direkt tıkladığınız zaman programımızın içine zaten gireceksiniz. Giremeyenler için de tekrar şöyle göstermiş olayım. Şu an size atacağım linkin aynısını burada göstereceğim nasıl açıldığını. Bakın ne yapıyorum? Google'da code.org yazıyorum arkadaşlar. Code.org. Tıklıyorum hemen ilk sayfaya. Böyle bir sayfa geldi karşıma bakın. Ya da belki hani sizde farklı gelebilir. Şöyle olabilir. Tekrar şöyle göstereyim. Buradaki en üstteki linke tıkladığınız zaman arkadaşlar buraya gelecek. Karşınıza bu sayfa gelecek. Sonra burada bakın şöyle bir blok var. Evde öğren yazıyor. Buraya tıklıyorum. Ne yapıyorduk burada? Bakın Dans Partisi, Minecraft, Karlar Ülkesi gibi seçeneklerim var. Alt tarafa indim birazcık. Kurs 1 yazıyor. Kurs 1'e tıklıyorum. Başlangıçlarını siz yapmıştınız. Yani şuradaki kaçıncı derse kadar diye hatırlıyorum. Bakın hecelemeye kadar size yaptırdığımı hatırlıyorum. Evet, 11. derse kadar yaptınız. Bugün labirent döngüler, Angry Birds birazcık sıkıcı gelebilir size. Ya bunu açın ya da arkadaşlar arı döngüler. Arı döngüler güzel bir uygulama olacak. Arılarla alakalı olan. Bakın arı döngülerin birinci bölümüne tıklıyorum. Karşıma bu sayfa geldi. Burada ne yapmamız gerekiyordu? Bakın şu an herhangi bir işte pembe bir blok yok ama işte birkaç oyun sonra pembe bloklar gelecek karşımıza. Onların ne işe yaradığını şimdi göstereceğim size. Şöyle yapıyoruz. Burada kaç tane adım gitmem lazım? Biraz büyütelim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 adım ilerlemesi lazım arımın. Yani 1, 2, 3, 4, 5 adım ilerledim. Sonra karşıma bir çiçek çıktığı için değer al. Yani çiçeği almam gerekiyor. Arı nasıl bal yapardı? Önce çiçeği almam gerekiyor. Ondan sonra petek oluşturmam gerekiyor değil mi? Yavaş yavaş. Sonra bakın çiçeğimi aldıktan sonra bir adım yukarı çıkacağım. Çünkü bal yukarı tarafta. O yüzden bunu kullanıyorum. Ondan sonra balı koyuyorum arkadaşlar en alta. Çünkü bal resmi var burada. Bakın birer tane yazdığı için bir tane koydum. Eğer ikişer tane yazsaydı iki tane koyacaktım alt alta. Çalıştır dediğim anda sesi de çıkıyor. Bakın şu an arımız balı aldı. Devam diyorum.
İkinci bölüme geçiyorum. Bu videoyu izlemenize gerek yok. Şu an ben anlatacağım zaten. Burada karşınıza şöyle bir blok gelecek. Bakın pembe. Bu bizim döngü işlemimize yarayacak. Yani tekrarlama işlemleri için kullanılacak. Bakın tıklıyorum buraya. En üstteki 1, 2, 3, 4, 5 tane gitmem gereken adımı, yani şu D bloğunu arkadaşlar bir tane bıraktım sadece. Buraya da soru işareti yazan yere de 5 yazıyorum. Bakın az önce yaptığım şununla aynı şey aslında. Yani 5 tane yüklemekle buraya bir tane koyup 5 yazmak aynı şey. Şununla şu aynı. Bunu o yüzden silebilirim tekrar. Bakın. Gittim. Tabii şu an çiçeğin üzerindeyim. Tekrar bir tane çiçek almam gerekiyor. Sonra yukarı çıkıp yine bir tane bal yapıyorum arkadaşlar. Bakın. İki oyunu ben böyle bitirmiş olayım. Sonra devam ediyorsunuz siz. Üçüncü oyundan itibaren artık size kalmış. Bakın burada dikkat edin. 3 yazıyor çiçeğin içinde ve balın içinde. O zaman çiçek alırken 3 tane alt alta koyacağım. Ya da şunları silip burayı şöyle 3 tane diyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde bloklarınızı oluşturacaksınız. Kodlamanızı yapacaksınız. Bu haftalık konunuz Code org olsun, tamam mı? Şöyle hatta gösterelim. Bu kadar. Siz bundan sonrasını devam ettirebilirsiniz. İsterseniz arıdan sonraki bölüme de geçebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. Şimdilik bu haftalık bu kadar. Görüşürüz haftaya tekrardan. Ders videosu ya da işte ders yazısı size atmış olacağım. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum.